Arkadaşlar selamlar. Geldik Vocab Hunter kampımızın yenilenmiş halinin ilk videosuna. Bu videoda kelimelere çalışacağız ve eş anlam eşleştirmesi yapacağız. Bu seri boyunca bir ve ikinci video olarak böleceğim. Mesela bu birinci günün ilk videosu olacak. Sonra birinci günün ikinci videosunda da sorularını çözeceğim. Yani aslında günleri iki temel video ayırmış olacağız. İlk videoda kelime çalışmasını ve eş anlam eşleştirmesini yapacağız. İkinci videosunda ise sorularını çözeceğiz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu da onun ilk videosu. Hemen vakit kaybetmeyelim. Başlayalım. İsimler bir setimize bir bakış atalım. İlk kelimemiz neymiş? İlk kelimemiz ability kelimesidir. Ki bu kelime zaten aslında able, değil mi? Hani able ne demektir? Bir şeyi mümkün kılmak anlamında kullanılır. Be able to vardır mesela, değil mi? Oradan akılda kalabilir. Ability yetenek anlamında capability ile ki daha önce sorulmuş ve doğru cevap olmuş bir kelimedir aslında. Competence ki bu biraz daha böyle yeterlilik gibi kullanılır. Skill birebir olarak eş anlamlısıdır. Bu da yetenek demektir. Bu şekilde karşımıza gelebilir. Önemli bir kelime karşımıza gelir. Her ability, onun yeteneği. Ne yeteneği peki? Hemen ona bakalım. Yeteneği de ne yeteneği? Cümleyi anlamak önemli burada. To adapt to, uyum sağlama. Adapt to, uyum sağlama yeteneği. Nelere peki? Tough situations. Tough da zor demektir. Zor durumlara uyum sağlama yeteneği. Situation dediğimiz şey de burada condition gibi aslında, değil mi? Condition da ne demektir? Süreç, durum gibi kullanılabilir. Made her a true leader. Onu bir ne haline getirmiş? Gerçek bir lider haline getirmiş. Nerede? Takımda. Bu şekilde kullanmışız. Peki bunu takımda bir lider haline getiren şey ne? Onun zor şartlara, zor durumlara uyum sağlama neyi? Ability'si, yeteneği imiş. Buradan da ne yaptık? Hemen ability kelimesini attık, cebe geçtik ve devam ediyoruz. İkinci kelimemizle. İkinci kelimemiz ise achievement kelimesi. Achievement kelimesi kelime kökünde achieve barındırmasıyla birlikte zaten fiil kökenli bir kelimedir. Fiil kökenine çok dikkat etmek lazım. Aslında bu achieve'dir normalde ki achieve de başarmak anlamında kullanılır. Bunun sonuna bir ment eki getirmişiz ve başarı olmuş, isimleşmiş. Accomplishment mesela, bu da gene eş anlamlısı kankisi gibi düşünebiliriz. Achievement burada bu şekilde başarı anlamıyla kullanılmış. Bakalım örnek cümlemize. In the pursuit of greatness, büyüklük arayışında. In pursuit of bir şeyin arayışı demek. Bir şeye bakma gibi kullanılır. Burada da o şekilde kullanılmış. Every small step forward. Öne doğru atılan her bir adım. Every small step. Her bir adım is an achievement worth celebrating.
şey yapılmaya, kutlanmaya değer bir başarıdır gibi kullanılmış. Burada örnek cümlemizi falan bir kenara bırakırsak bir tane gramatik yapı örneği vermek istiyorum. Burada every'e dikkat edin arkadaşlar. Every ve each arkasından tekil fiil alarak devam ederler. Bu ekstradan bir trick olarak karşımıza gelmiş olsun. Every small step gibi kullanılmış. Ve every'den sonra of gelmez. Bu da ekstra bir bilgi olarak karşımıza gelsin diyelim. Ve buradan diğer kelimemize bir zıplayalım bakalım. Diğerinde ne varmış? Enemy. Enemy kelimesi düşman, rakip anlamıyla kullanılır. Foe, opponent, rival bunlarla birlikte kullanılabilir. Hatta çok popüler de bir şey vardır işte. Friend or foe. Dost musun, düşman mısın bilmem gibi. Friend or foe derler. Dost mu, düşman mı? Enemy de bu şekilde kullanılır. Foe biraz daha az bilinir ama ona da dikkat etmek lazım. In the end, sonunda, yani biraz böyle in the end neye benzer? Ultimately'e benzer. Benzer. We will remember. Hatırlayacağız. Neyi hatırlayacağız peki? Not the words of our enemies. Düşmanlarımızın sözlerini değil, but fakat şunu, neyi? The silence of our friends. Dostlarımızın sessizliğini hatırlayacağız diye söylemiş. Çok da güzel bir cümle bence. Enemy ne demekmiş? Düşman anlamıyla foe, opponent ve rival'la birlikte kullanılabiliyormuş. Bunlar bizim için ne anlama geliyorlar? Rakip, düşman demekti. Hemen diğer kelimemize bakalım. Diğer kelimemiz ise prediction kelimesi. Tahmin anlamıyla kullanılır. Forecast, anticipation, guess bunlarla birlikte kullanılabilirler. Şimdi prediction'ı akılda tutarken şuna dikkat edebiliriz. Pre ön ekini kullandığın zaman bir şeyin önceden gerçekleştiğini söylemiş olursun. Mesela pre-Ottoman, Ottoman öncesi, Osmanlı öncesi dönem gibi kullanılabilir değil mi? Pre bu şekilde önce anlamıyla karşımıza geliyor. İşte pre-industry, endüstri öncesi dönem. His accurate prediction, doğru tahmin etmesi, accurate da doğru anlamıyla kullanılır, tam doğru gibi. Prediction of future events, gelecekteki olayları, buradaki event olay anlamındaki etkinlik gibi de kullanılır bu. Hatta bunu yazalım. Etkinlik gibi de kullanıldı olur. Left everyone astonished. Herkesi şaşırtmış ve meraklandırmış. Meraklandıran şey ne peki? Doğru tahmin etmesi. Doğru prediction'ı. İşte weather prediction falan vardır. Çok fazla kullanılır. Bilirsiniz, duymuşsunuzdur. Weather prediction'ında şu şu görünüyor hava tahminlerinde. Ö S Y M'de bol bol soruyor zaten bu kelimeyi. O yüzden bilmekte fayda vardır.
Elimination ise eleme anlamıyla. Eliminate zaten bu da gene fiil kökenli bir kelimedir ki zaten aslında İngilizce'deki birçok kelime fiil kökenli kelimedir. Eliminate kelimesinden türemiştir ve bu kelimenin öğrenimi aslında birazcık kolay. Neden? Çünkü eleme yani aslında çok benziyorlar birbirlerine. Eleme işte. Türkçesine çok benziyor. Elimination, elimine etme artık bizde de var. İşte ne bileyim bir rakip geldi onu elimine etti diyorlar. Eleme demektir. Ortadan kaldırma gibi düşünebiliriz. Removal, disposal, exclusion ki exclusion birazcık hariç tutma gibi de kullanılır. Onu hatta parantez içinde yazalım. Hariç tutma gibi kullanılır. Bu anlamda vardır ama. After a series of intense battles. Intense. Brownie intense duydunuz mu hiç? Yoğun çikolata değil mi? Öyle kullanır. Yoğun mücadelenin arkasından the final elimination round. Son eleme turu determine etmiş. Ki determine de Ö S Y M'nin sıklıkla kullandığı ve sevdiği kelimelerden biri, belirlemek anlamında kullanılır. Determine the champion. Şampiyonu belirlemiş. Son eleme turu bunu yapmış. Ne dedik? Elimination için eleme anlamında kullanılır ve bu kelime Türkçe'ye çok benzediği için elimine etme gibi de karşımıza sıklıkla geliyor. Buradan corruption kelimesine geliyoruz. Söylemesi çok güzel bir kelime değil mi? Corruption çok güzel söyleniyor bence. Yozlaşma anlamında kullanılır. Dishonesty, immorality gibi kullanılır ki immoral zaten biraz böyle ahlaksızlık gibi kullanılır ama yani yozlaşmayla aynı kapıya çıkarttığı olur bunu. Yozlaşma derken genellikle güç yozlaşması falan bu şekilde kullanılır. Bazı yozlaşma türleri zaten bildiğimiz türlerdir. Hani dizilerden, filmlerden çok fazla gördüğümüz işte power corruption, political corruption falan bunlarla kullanılabilir. The only way to deal with. Deal with de biraz böyle ne demektir? Hani baş etmek, mücadele etmek, bununla başa çıkmak gibi kullanılır. Çok önemli bir kelimedir. Deal with'i muhakkak bilelim. Baş etmenin yolu is to shed light on. Bu kelime shed light on bir şeye ışık tutmak, onu parlatmak gibi kullanılır. Ö S Y M şu ana kadar hiç kullanmadı yanlış hatırlamıyorsam ama kullanmaya aday kelimelerden bir tanesi. En azından şıklarda hiç gelmedi. Shed light on ben severim. Güzel bir kelimedir. Ona ışık tutmak and confront it. Onunla yüzleşmektir. Face yani. Yüzleşmekmiş. Neyle? Yolsuzlukla başa çıkmanın tek yolu ona ışık tutmakmış ve onunla da confront etmek yani yüzleşmekmiş. Bu da önemli kelimelerden bir tanesi. Buna da dikkat etmek lazım. Variety kelimesi çeşitlilik ve çeşit anlamında kullanılır. Hatta böyle bir dergi de var. Diversity ile range çeşitlilik anlamıyla, kind ve sort da çeşit anlamıyla eş anlamlıdır. Kind ve sort burada çeşit tarafına gelirler. Çeşitlilik anlamında da diversity ve range'i görürüz. Farklılık gibi, çeşitlilik gibi kullanılabilir.
Bakalım buraya. In the world of fashion, moda dünyasında there are a variety of styles, çeşitli stiller varmış. To express your individuality, bireyselliğimizi, bireyselliğinizi daha doğrusu ifade etmek için, express edebilmek için, ifade edebilmek için çeşitli stiller varmış. Stil çeşitliliği varmış. Böyle söyleyebiliriz. Neymiş variety? Çok önemli. Şıklarda falan da çok gelir bu. Ö S Y M çok fazla sorar. Cevap olarak gelmişliği vardır. Cevap olarak gelme ihtimali çok yüksektir. Devam eder. O yüzden dikkat edeceğiz. Variety çok önemli bir kelime. Bence sorulma olasılığı yüksek. Responsibility. Bu kelimeyi ben seviyorum. Sağ alta koyduğum şeyden de çok popüler bir kelimedir zaten. Sorumluluk anlamıyla obligation'la duty ile birlikte kullanılabilir. With great power comes great responsibility. Büyük güç büyük sorumluluk getirir. Çok popüler bir artık phrase oldu bu. Spider-Man'le de falan çok ilişkilendirildiği için. İşte oradaki amcası mı dayısı mı onu söylüyordu ya hani ölmeden önce. İşte çok büyük gücün varsa sorumluluk getir, git insanları kurtar falan alt mesajını veriyorlar. Spider-Man'le birlikte ilişkilendirebiliriz onu. O sahneyi de izlerseniz çok daha iyi bir şekilde responsibility kelimesini öğrenirsiniz. İşte bunu daha nasıl kullanabilir? İşte take responsibility, sorumluluk al. Assume responsibility, bear responsibility, sorumluluğu taşı falan gibi bu şekilde de kullanılabilir. Önemli kelimedir. Aman dikkat, Spider-Man'den akılda kalabilir. Dedication kelimesi ki zaten bu da gene fiil kökenli bir kelimedir. Dedicate fiilinden türemiştir ki genelde bu arkasından to ile devam eder bu arada. Dedication, adama, bağlılık, bir şeye olan adanmışlık, bir şeye olan bağlılık bunlarla birlikte kullanılabilir. Devotion, commitment, adherence bunlarla birlikte kullanılabilir. Psychologists emphasize that. Psikologlar şunu ne yapıyor? Emphasize ediyor. Yani vurguluyorlarmış. Long term success, uzun vadeli başarı. Şurada bakın. Uzun vadeli başarı. Often, genellikle stems from, bu stem from'u çalışacağız ama şimdiden bir aşinanız olsun, den kaynaklanmak anlamında söylenir. Bak burada da zaten bağlılığından kaynaklandığını diyerek stem from'u söylemiş. Peki nereden kaynaklanır? An individual's, bir bireyin dedication to personal goals, kişisel hedeflerine olan bağlılığından kaynaklanıyormuş. Ve aynı zamanda işte self-regulation, öz düzenleme, kendini düzenleme stratejilerinden kaynaklanıyormuş bu durum.
Peki neyden? Bağlılıktan ama. Bunlara olan adanmışlığından, bağlılığından. Dedication çok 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 fazla sorulan bir kelime. Genelde arkasından to ile devam eder ama prep sorusu olarak sorulacağını zannetmiyorum. Bence çok kolay olur sorulursa ama yine de bilmekte fayda var. Dedication, dedicate kelimesinden türemiş ve adamak, adama ve bağlılık anlamına gelen bir isim arkadaşlar. Dikkat edelim. Gelelim diğer kelimemiz fertility kelimesine. Verimlilik ve doğurganlık anlamında fruitfulness'la birlikte kullanılabilen bir kelimeymiş. Attempt to tackle. Bunun üstesinden gelme. Aslında bu tackle'ı biz biraz önce de gördük değil mi? Ne formatında? Deal with olarak gördük. Aynı anlama geliyorlar. Eş anlamlar zaten. Attempt çabalar, girişimler. Ne girişimleri? Üstesinden gelme, tackle etme, baş etme girişimleri. The resulting problem of soil fertility have largely flopped so far. Son derece başarısız olmuş, flop olmuş, ters takla atmış, düşmüş gibi düşünebilirsiniz. Ortaya çıkan toprak verimliliği sorunu, soil fertility sorunu ne yapmış? Ya bunun üstesinden gelme çabaları başarısız olmuş. Bu kelime fertile veya fertile kelimesiyle de zaten sıfat formatında kullanılabiliyor. Hatta şöyle bir boşluk bulursam ben bakayım, şöyle güzelinden bir boşluk yapalım şuraya. Burada ben size bir anlatayım. Şimdi fertility kelimesini kullanırken bizim dikkat etmemiz gereken bir diğer unsur ve Ö S Y M'nin daha fazla kullandığı, bizim de daha sonra çalışacağımız ama tekrar olması için şimdi anlattığım mesele fertile İngiliz İngilizcesine, fertile Amerikan İngilizcesindeki okunuşu. Şimdi bu fertile kelimesini dikkat edin sıfat formatında kullanıyoruz biz. Sıfat formatında. Biraz önceki format isim formatıydı. Bizim karşımıza çıkan fertile sıfatı daha fazla kullanılır. Mesela ben size bunun akılda kalması için bir örnek anlatayım. Hemen şuraya bir güzelinden bir Türkiye haritası çizelim. Ve bu haritayı ne yapalım? Kırmızıdan oluşturalım. Şöyle başlayalım. Şöyle güzel bir haritamız olsun. Şöyle İstanbul'u İstanbul'u Çanakkale Boğazı'nı aldık. Aydın, Muğla, Antalya, Mersin, Adana, Hatay dedik gittik. Doğu'yu da aldık. Aha size Türkiye. Müthiş çizdim. Hiçbir şekilde itiraz kabul etmem. on numara Türkiye haritası çizdim. Bir coğrafyacı gelsin kapışırım. Bendeki özgüven de yalnız. Sonra şu bölümlerde işte diğer diğer ülkeler, bunlara özenmeyeceğim. Hiç umurumda değiller. Ben vatanımda vatanım. Şurada da diğer diğer ülkeler var. Değil mi? Şimdi bu ülkelerden şu kısım var ya arkadaşlar. Şurası bakın. Şöylemesine. Hatta bunu biraz daha güzel yapayım.
Şöylemesine olan bir kısım var. Yani işte İran kuzeyi, bizim güneydoğumuz, İran'ın kuzeybatısı, oralar ne olarak geçiyor biliyor musunuz? Fertile veya Fertile Crescent olarak bilinir. O bölgenin adı budur aslında. Bu da ne demektir? Bereketli hilal demektir. Bereketli hilal. Niye bereketli hilal diyorlar? Çünkü buradaki toprak çok bereketli ve bu toprak bir hilali andırıyor. O yüzden Fertile Crescent demişler, Fertile Crescent demişler bunun adına. Crescent zaten hilal demektir. E burası da hilale benziyor işte. Bu şekilde yapılmış şöylemesine bir şey var orada. Yapı var. O yüzden bereketli hilal denmiş. Fertile kelimesini öğrenmek için de böyle bir şey düşünebilirsiniz. Bu da akılda kalmasında yardımcı olabilir. Participation kelimesi ki participate değil mi? Aslında gene fiil kökenli bir kelime. Eş anlamlarına bakıyorsun: involvement, involve, engagement, engage. Gene bunlar da fiil kökenli kelimeler. Katılım, yer alma, katılma durumları gibi kullanılır. Parental participation, ebeveynlerin katılması. Neye katılması peki? In early childhood education, erken çocukluk eğitimine katılması has been shown, gösterilmiştir. Bakın. To positively influence. Önemli ölçüde, yani önemli ölçüde demeyeyim de yanlış oldu. Pozitif, olumlu yönde etkilediğini göstermiş. Neye peki olumlu şekilde etkisi oluyor? Çocukların cognitive development'ına, cognitive bilişsel demektir. ÖSYM'nin her sınavında çıkan bir kelimedir. Muhakkak çıkar. Bilimsel ifadeler çok olduğu için. Bilişsel gelişimine ve okula olan hazırlığına, hazır durum olma durumuna olan katkısını olumlu yönde etkilediğini göstermiştir. <coughs> Peki, ay çok pardon. Peki nedir bu? Ailenin katılması. Çocuğun eğitimine ailenin katılması pozitif şekilde etkiliyor imiş. Artık bu setin son kelimesine bakalım. Acquisition kelimesi edinim anlamında ki şaşırmayacağınız üzere bu da fiil kökenli bir kelimedir zaten. Acquire fiilinden türemiştir. Acquisition edinim demektir ki zaten language acquisition vardı değil mi? Dil edinimi en çok kullanıldığı odur. Ben burada genel anlamda edinmek, elde etmek anlamındaki eş anlamlarını yazdım. Attainment, obtain, gain mesela bunlar gene edinim anlamında eş anlamları. Ne demiş burada? Vocab acquisition, kelime edinimi is strongly, güçlü bir şekilde Nerede benim kalem? Güçlü bir şekilde etkilenir. Neyden etkilenir peki? By the depth of exposure. Maruz kalmanın derinliğinden etkilenirmiş. And the frequency. Frequency dediğimiz şey de sıklık. Frequency of meaningful. Anlamlı, bağlamsal karşılaşmaların sıklığından etkilenirmiş. Ha o zaman bak burada çok güzel bir ipucu var değil mi? Ben kelime edinmek istiyorsam ne yapacağım? Maruz kalacağım ve anlamlı bir şekilde bağlamsal açıdan karşılaşacağım bunlarla. Yani sürekli maruz kalacağım ve maruz kaldığım şeyi de anlayacağım. Bunu yaparsam kelime öğrenimim çok üst düzey seviyeye ulaşabilirmiş. Buradan bana söylemek istediği şey bu zaten. Tamam mı? Evet, on iki kelimemiz vardı burada. on iki kelimeyi de çalıştık. Şimdi bunları gideceğiz eş anlamlarıyla eşleştireceğiz. Bir eş anlam çalışması yapacağız arkadaşlar. Bu şu anki çalışma kısmı, direkt bir kelimeleri tanıtma kısmıydı daha doğrusu. Bireysel çalışma kısmıydı. Şimdi gideceğiz bunların eş anlamlarını bir eşleştireceğiz bakalım. Eş anlamlarında daha akılda kalıcı olmasını hedefleyeceğiz. Hemen videonun devamında bunu yapacağız. Hemen o kısma zıplayalım bakalım neler eşleşecekmiş. Gelelim eş anlam eşleştirmemize. Hemen burada kelimelerimizi eş anlamlarına göre eşleştirelim bakalım nelermiş bunlar. Ability kelimesi. Ability kelimesine ne demiştik az önce? Bu arada bu eş anlam eşleştirmesini hemen videonun devamında yapmanızı çok tavsiye etmiyorum. Bu eş anlam eşleştirmesini izlemek için ilk tarafı izleyin. Aradan birkaç saat geçtikten sonra tekrar izlerseniz daha iyi, daha akılda kalıcı olur. Araya birazcık mesafe koyun, tamam mı? Hemen videonun arkasından izlemeyin. Ability'ye bakalım. İlk olarak ability kelimemiz ne anlamda kullanılırdı? Yetenek anlamıyla karşımıza gelmişti hatırlarsanız. Burada da eş anlamlısı talent olacaktı. Çünkü talent da yetenek anlamıyla eş anlamlısı. Burada opponent rakip, prediction tahmin, variety çeşitlilik, participation ise katılım anlamıyla karşımıza gelmişti. Bunları yazmak isteyen muhakkak yazabilir. Yazarak iyi öğreniyorum ben hocam diyen varsa kesin yazsın zaten. Hemen gelelim sonra achievement kelimesine. Achievement kelimesi başarı anlamıyla karşımıza gelmişti. Başarı demekti. Ve bu başarı kelimesi eş anlamlı olarak burada accomplishment'la eşleşecek. Çünkü o da başarı demekti. Burada dikkat edilmesi gereken bir diğer şey, bakın şuradaki prediction ile buradaki forecast eşleşiyor, değil mi? İkisi de tahmin anlamında kullanılıyor. Forecast, prediction tahmin demekti. Disposal böyle biraz daha eleme, ortadan kaldırma, commitment, dedication gibi adama.
Range ise çeşitlilik anlamıyla variety ile birlikte, diversity ile birlikte kullanılabilirdi ki variety ile zaten şurada eş anlamlı olduğunu görüyoruz. Hemen devam edelim. Enemy. Sırayla gidiyorum yani bir iki üçe çok takılmayın burada. Enemy'ye bakalım. Enemy şurada gördüğüm üzere zaten opponent'la eş anlamlıydı bir kere. Değil mi? Rakip anlamıyla kullanılmıştı çünkü bunlar. Rakip, değil mi? Düşman. Bu şekilde kullanılır. Şimdi buna bir diğer eş anlamlı daha vermem lazım benim. Ne vereceğim? Foe, değil mi? Foe da enemy gibi eş anlamlı olarak kullanılırdı. Elimination'la da burada disposal eşleşmiş olacak. Duty, involvement, involvement şuradaki participation'la eşleşmiş olacaktı. Involvement, katılım anlamıyla. Duty ise sorumluluk, görev gibi karşımıza gelirdi. O şu anlık burada yok. Devam edelim. Acquisition, acquire fiilinden türemişti ve edinim anlamıyla karşımıza gelirdi. Fertility, responsibility, ki responsibility ile birlikte şuradaki duty'yi eşleştirebiliriz değil mi? Removal, ortadan kaldırma anlamıyla elimination'la eşleştirebiliriz buradaki. Forecast tahmin demekti ki B seçeneği, altın sorunun B seçeneğinde zaten bu var. Bu da olmadı. Acquisition burada ne ile eşleşecek? Obtainment'la eşleşmiş olacak. Çünkü ikisi de edinme anlamında, elde etme anlamında karşımıza geliyorlar. Devam edelim. Opponent. He, opponent bak bir daha sormuşsun hoca. on birde sorduğunu bir daha sormuşsun. Ama farklı eş anlamlarıyla. Opponent da rakip demekti. Peki enemy ile foe ile birlikte kullanıldı. Bir de neyle kullanılır? Rival'la. Ay bu çok karanlık oldu. Bir de rival'la birlikte kullanılır değil mi? Rival yapısı da burada karşımıza gelebilir. Immorality, corruption, ahlaksızlık, yolsuzluk gibi. Diversity, variety değil mi? Şuradaki variety'ye dikkat edin. Çeşitlilik anlamıyla. Fertility, verimlilik, fruitfulness. Gaining ise obtainment gibi, o da edinme anlamıyla şu kısma yakın olan bir kelime. Sonra prediction'a bakalım. Prediction için şurada forecast'i zaten bir kere söyledik. Bunlar eş anlamlıdır dedik. Ama bir eş anlamlısı daha ne var? Anticipation var. Bu da tahmin anlamında karşımıza geliyor. Duty görevdi. Şurada söyledik. Fruitfulness burada fertility ile eşleşir verimlilik anlamıyla. Attendance katılım demekti. Participation'la eşleşir. Kind ise tür demekti. Burada ne ile eşleşecek? Sort'la eşleşecek değil mi? Sort, kind, tür anlamlarıyla karşımıza gelecek bunlar. Devam edelim hemen. Bir üçlü daha alalım şuraya.
Bu üçlümüzde de bize ilk eşlikçimiz responsibility kelimesi. Variety çeşitlilik hocam. Enemy düşman, opponent, rival, foe, rakip. Task görev demekti ve responsibility ile yakın anlamlı olarak kullanılabilirdi. Attendance, participation'dı, katılımdı. Gaining ise elde etme demekti. Acquisition tarafına girerdi, tutmadı. Capability'ye bakalım. Capability hatırlıyorum ben, daha önce cevap olarak gelmişti. Bana hocam öyle söylemişti. Responsibility sorumluluktu bu arada. Onu yazmamışız. Hemen yazalım. Capability ise yetenek anlamıyla karşımıza gelir ve yetenek deyince de akla skill gelir. Dolayısıyla buradan B seçeneği doğru cevap geldi. E prediction tahmin de hocam. Anticipation'la forecast'ta kullanılmıştı. Bak şurada anticipation'ı var. Yukarıda forecast'ı var. Aha şurada bir daha forecast var. Bunlar. E, kind tür demek de şurada yazdık. Tekrarlamayacağım o yüzden. Adherence adama bağlılık gibi. Immorality ise corruption'la birlikte kullanılmıştı. Sonra Variety'ye geldik. Böyle bir ne vardı? Magazinde böyle bir dergi de vardı. Variety çeşitlilik demekti. Ve eş anlamlısı neydi? Söyleyin. Eş anlamlısı diversity'ydi. Fertility verimlilik. Immorality ahlaksızlık. Corruption yozlaşma. Disposal ortadan kaldırma. Fruitfulness ise fertility ile verimlilik anlamında kullanılmıştı. Devam ettim. Corruption en sonunda geldi. Corruption, corruption, corruption dedik. Geldi. Corruption demek ne demekti? Yolsuzluk, ahlaksızlık anlamıyla kullanılmıştı. Yolsuzluk. Buna dishonesty en yakın anlamlı olarak kullanır. Çünkü disposal, elimination gibi, ortadan kaldırma gibi, anticipation, forecast gibi, tahmin gibi, rival, foe gibi kullanılır. Triumph ise başarı, aslında biraz daha böyle zafer gibi kullanılır. Bu ekstradan öğrenilmesi gereken kelime. Zafer demekti. Kind, tür. Neydi? Tür. Neydi? Aa şurada da yazıyor ya hocam. Kind, tür. Bu o zaman neyle eşleşecek? Sort'la eşleşecek. Çünkü range, burada range'i düşünmüş olabilirsin. O çeşitlilik demek. Onlar ayrılıyor orada. Involvement, participation, katılım. Range, çeşitlilik. Rival, düşman. Adherence ise bağlılık anlamıyla kullanılmıştı. Sonra elimination'a geldik. Elimination'da ise bizim karşımıza eleme anlamı gelir. Elimine etme anlamı gelir biliriz. Ve removal'la eşleştiririz bunu. Çünkü foretelling ilk defa çıkıyor. Foretelling burada prediction'ın kankisi, değil mi? Prediction, foretelling. Ne demek? Tahmin. E hocam forecast de bunlardan. E bunlar aynı o zaman, kardeş bunlar. Triumph zafer demekti. Şurada yazdım. Commitment ise adama bağlılık gibi kullanılırdı ve adherence'la burada eşleşir.
Devam. Hemen buraya baktım. Son. Son üçlü. Kaç olmuş? sekiz dakika. Çok hızlı. Müthiş. Hızlı hızlı. Tak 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 yap geç. Devotion. Ne demektir devotion? Adama. Değil mi? Dedication, commitment. Bunlarla kullanılırdı. E o zaman burada dedication doğru cevap mı? Evet, doğru cevap. Hocam foe ne demekti? Rival demekti. Forecast ne demekti? Tahmin demekti. Prediction demekti. Şurada olmaz. Elimination. Nerede götürdük onu? Elimination. Aa, burada. Eleme demekti. Fertility ise fruitfulness'la birlikte kullanılır ve verimlilik anlamında karşımıza gelirdi. Triumph'ı burada achievement'la yakınlaştırabiliriz. Bir başarı anlamıyla düşünürsek eğer. Forecast, tahmin, diyor diyor, sorumluluk, involvement ve obtain, pardon, involvement katılım, obtainment içerme demekti. Ve son olarak da fertility kelimemiz var. En sona bunu sakladım. Fertile crescent değil mi arkadaşlar? Oradan hatırlıyoruz. Bereketli hilal. Oradan hatırlıyoruz bunu. Neyle eşleştireceğim? Fruitfulness'la eşleştireceğim. E, olmaz diğerleri çünkü. Duty sorumluluk demek. Attendance, participation demek, katılım demekti. Gaining, elde etme, acquire bununla kullanılırdı. Kind ise tür anlamıyla karşımıza gelirdi. Ve eş anlam eşleştirmesini bitirmiş oluyoruz. Böylelikle de ilk günün birinci videosu bitmiş oluyor arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda sorularını çözüyoruz. Sorularda görüşmek üzere. Hoşçakalın.